Herkese selamlar. Evet, yarışın ikinci etabı başladı. Ocak ayından itibaren değil mi arkadaşlar? Ee, geçen sene Haziran ayından bu yana tam altı ay geçti. Ve önümüzdeki Haziran'da iki bin yirmi iki T Y T ve A Y T sınavı gerçekleşecek. Dolayısıyla bu yarışın ikinci yarısına girmiş olduk. İkinci yarısı çok önemli. Çok profesyonelce davranmalıyız. Hiç telaşa gerek yok. Ee, daha önceden ne demiştim? Ocak-Şubat aylarına kadar T Y T ve A Y T matematik konularının, matematikten bahsediyoruz, bitmesi lazım. Hala bitirmeyen arkadaşlar var. Ee, acele etmeden Şubat sonuna kadar şu konuları bitirmeli. Hadi tek tük Mart ayında da kalabilir. Ee, o kadar acele etmenize de gerek yok. Telaşa kapılmanıza gerek yok. Çünkü konuları özümseyerek, ince püf noktalarını anlayarak ee, bitirmeye çalışın. Çünkü o senin gördüğün püf noktası sana sınavda binlerce kişinin önüne geçmesine yol açabilecek, olanak sağlayabilecek. Şimdi e, gününüzü şu ilk üç ayda e, ikiye bölün T Y T ve A Y T çalışmaları için. Zaten T Y T çalışmaları, e, T Y T konuları diyeyim çalışmaları hemen hemen bitti. O yüzden T Y T'de sadece denemelere yöneleceksiniz. Potansiyelinize göre, benim görüşüme göre bu Mart ayına kadar e, haftada üç T Y T genel denemesi yapabilirsiniz. Sonra o genel denemede eksiklerinizi muhakkak ikinci bölümde gününüzün e, gidermelisiniz. Yani hangi konularda eksiğim, hangi yanlışlarım var, e, bu yanlışlar tekrar yapılmaması için o konuların hangi özelliklerini tamamlamalıyım? Bu şekilde bir deneme çalışması yapılmalı. Her zaman söylediğim gibi tabii. Ve haftada bir veya iki yine kendi durumunuza göre A Y T denemesi yapılmalı. Bu A Y T denemelerin yanında e, size tavsiyem, e, örneğin sayısaldan sadece matematik ve fizik, kimya, biyoloji yapacaksınız. Branş denemelerine daha da ağırlık verseniz e, daha iyi olur gibime geliyor branş denemeleri. Matematik ayrı, işte fizik, kimya, biyoloji üçü bir arada veya ayrı ayrı yapabilirsiniz branş denemeleri. Buna ağırlık verin. Bu branş denemelerinde tabii ki eksiklerinizi genel denemelere nazaran daha fazla görürsünüz. E, ince nokta atışı yapıp e, onları telafi edebilirsiniz.
Dediğim gibi gününüzü ikiye bölün. Bir bölümünde T Y T, bir bölümünde A Y T çalışacaksınız. E, telaşa kapılmadan, acele etmeden. Çünkü acele ettiğimizde her şey birbirine karışır. E, seneler evvel ben üniversite sınavına girdiğim zaman, tabii o zamanlarda pek dershane yok. E, hızlandırılmış bir dershaneye gitmiştik. on beş gün her şey çok alelacele birbirine karışmıştı. Keşke gitmeseydim dedim dershaneye, kendim çalışsaydım özümseyerek. E, daha iyi olurdu e, demiştim o zamanlar. Ama yine de matematik bölümünü kazanmışız. E, gayet de memnunum. Mart ayına geldiğimizde, Mart ayında artık bütün konular bitti. İnce ayrıntılarına kadar öğrendik konuları. Hızlanabilirsin. Artık e, ikinci etabın son yarısı. Yarışçılar bile ikinci etabın ortalarına doğru yine belli bir tempoda giderler ve son düzlükte hızlanarak yarışı kazanırlar. Burada hızlanabilirsiniz. Nasıl hızlanacaksınız? Denemeler yoğunlukta olacak. Ee, soru çözümleri keza yoğunlukta olacak. Aynı şekilde branş denemelerine yer, yer verebilirsiniz ama denemeler daha fazla olsun. Bu Mart, Nisan, Mayıs aylarında e, bu T Y T denemelerini haftada ikiye düşürebilirsiniz. E, yani şöyle diyeyim, Mayıs, Nisan, Mayıs'ta ikiye düşürebilirsin. Yine Mart'ta üç T Y T denemesi yapabilirsin. Fakat A Y T denemeleri ki sizi kurtaracak olan, güzel bölümlere yerleştirecek olan A Y T, iki A Y T, dört A Y T veya durumunuza göre bunu artırarak, bu denemeleri artırarak yapmanız lazım. Her zaman söylüyorum, eksikleri görme. Bu hızlandığınız kısımda da eksikleri. E, sü- burada süre tamamlama, süre yetiştirme diye bir şey söz konusu değil. Eksiklerinizi yine aynı birinci bölümde olduğu gibi eksiklerinizi tespit edip eksiklerinizin üzerine geri dönüşler yaparak onu tamamlayacaksınız. Geçen bir öğrencimle konuşuyorum. Hocam dedi, e, geometri bölümüne hiç bakmıyordum. T Y T denemesinden bahsediyor. E, geometri çalışmaya başladım dedi. Belli konular işte üçgenler, dörtgenler falan. E, problemlerde, uzun problemlerde sıkıntıya giriyorsunuz. Çünkü süre e, kısıtlaması var. Bir bakıyorsunuz iki soruyla üç dakika, beş dakika, on dakika uğraşmışsın. üç soru geçmiş, on beş dakika geçmiş. Bunları bıraktım. O problemlerle uğraşmayı bıraktım. Bu çalıştığım konulardan geometri tarafına geçince geometriden dört veya beş tane soru çözdüm. Yani E, kimse geometriye e, önemsemiyor. Geometriyi çoğu zaman es geçiyoruz. Dediğim gibi sizi iyi yerlere götürebilecek sınav A Y T, A Y T'de kurtaracak ve aynı zamanda geometri. Geometri e, belli konular belirleyin. Zaten fazla bir konu yok. Üçgenler, dörtgenler, çokgenler, analitik geometri, katı cisimler, simetri, dönme, öteleme gibi konular. Ee, içine girince geometrinin problemlerden daha basit olduğunu göreceksiniz. T Y T'de, geometride e, aynı problemler gibi e, yeni nesil sorular var uzun uzun. Fakat e, çözümlerine bakarsanız arkadaşlar, geometrinin çok basit özelliklerini kullanarak yapılabilecek basit sorular olduğunu göreceksiniz. O öğrencim öyle demişti. Geometriye geçtim. Ondan sonraki denemelerde, birkaç denemede de bunu uygulayacağım demişti. Bakalım soracağım. E, bunu uygularsa geometriye önem vererek e, on tane soru çıkıyor. Az değil. Bu on sorunun şu normal şartlarda e, en azından beş tanesini, altı tanesini yaparsanız çok mükemmel netler çıkartabilirsiniz. Evet, dediğim gibi e, telaşa kapılmayın, acele etmeyin. E, sizinle yarışan arkadaşlar e, ciddi şekilde üniversiteyi düşünen arkadaşların çoğu e, Ocak ayında veya Şubat'ta konularını bitirecekler. Ocağa kadar konularını bitirmiş olanlar var. Ha şunu da e, antiparantez söyleyeyim. Şu an hala lisede okuyan arkadaşlar var, son sınıfta okuyan arkadaşlar. O arkadaşlar henüz e, limit, türev, integral görmediler. Çoğu okullarda, bazı okullarda bitirmiş olabilirler veya limite türeve geçmiş olabilirler. Ama yüzde yetmiş, yüzde seksen okullarda henüz türev integral konusu işlenmedi. O arkadaşlar kendi çabalarıyla e, konularını, e, limit, türev, integral konularını bitirmeye çalışsınlar. E, onun yanında zaten Mart, Nisan, Mayıs aylarında okulda da görecekler. E, onun üzerine pekişmiş olacak bu konular. Kendi çabanda işte bunu video seyret internetten veya kendi konu açıklamaları kitaplarından çalış. Bir şekilde e, Mart'a, hadi bilemedin artık Nisan'a kadar e, halletmeye çalış şu anda hala lise sonunda olan arkadaşlar. Evet, umarım iyi yerleri kazanırsınız. Biz de küçük mini denemelere devam edeceğiz arkadaşlar. Geçen sene yaptığımız mini denemelerin çok büyük faydası oldu. Geçen seneki arkadaşlarla e, konuştuk çoğunla. Haberleştik, mesajlaştık. Çok güzel yerlere gelenler oldu. E, mini denemeleri takip etmenizi tavsiye ederim. Geçen seneki oynatma listesinden de görebilirsiniz. Birçok mini deneme yaptık. üç tur mini deneme yaptık. Geç başlamıştık. Mart, Nisan ayları, Nisan aylarında başladık herhalde. Bu sene erken başladık. E, bunu devam ettireceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.